Revit'taşlar, bundan önce birkaç tane örnek proje bakmıştık. Şimdi bir tane daha <clears throat> örnek proje var. Burada 12 tane tek katlı işte hangar tipi yapılar var. Bunlar tekrar ettiği için ve takla attığı için şuralardakiler yani mobilyalar filan tefrişleri gösterilmemiş ama şu sol üst köşedeki villanın veya villa değil de hangarın işte tefrişleri bulunmakta. Bu tür dosyalar niye önemli? Buradaki bütün geometriyi silip eğer purge unused yapmazsanız sizin elinizde bir template dosyası kalır. Yani burada ne var ne yok hepsini sildiniz ve kesinlikle manage purge unused yapmadınız. O zaman elinizde bir template dosyası kalır. Şöyle ki mesela duvarlar olarak açtığınızda bizim Revit'te standart gelen duvarların haricinde pek çok çeşit duvar tipimiz var. Atıyorum kapılara geldiniz. Burada da değişik tipte işte kapılarımız var. Bu yönden bu dosyaların elimizi güçlendireceği açıktır. Windows tiplerine baktığımızda burada da normalde Revit'te standart gelen pencere tiplerinden daha farklı şeyler vardır. Böyle devam ediyor. Yani component'larda işte ne konduysa orada component'larda da bunları template dosyanızda kullanabilirsiniz. Her şey için ne bileyim kategori için, yani family kategorisi için bir sürü şeyimiz var burada. Örneklerimiz var. Tavan, işte döşemeler, şu bu. Yani güzel bir kaynak gibi düşünün ama template olarak floor type'ları mesela <clears throat> bir sürü tariflenmiş tipler var. Tabi her seferinde gidip bunun edit type ile kalınlığına, malzemesine, kılına, tüyüne bakmak lazım. Yeniden adlandırabilirsiniz. O şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi şuradan çıktık. Bu browser olarak ne yapmış? Bir site koymuş. Level 1 koymuş. Level 2'da galiba üstten bir yerden bakıyor. Çatı olarak görüyoruz. Ceiling plan koymuş bir tane. 3D görüntüsü var. Perspektifi almış.
Tabi bunlar şuradan hiçbir şey seçildiyken gelip şu tikleri kaldırırsanız etrafındaki crop view yerine normal bir şeye de kavuşabilirsiniz. Görüntüye de kavuşabilirsiniz. Ama crop view dediğinizde şuradan belli bir alana sınırlandırıyorsunuz. Bunu bildiğinizi varsayıyorum. Veya ne kadar açmak istiyorsanız o kadar açar, o görüntüyü arzu ettiğiniz şekilde genişlettirebilirsiniz. Mesela mutfaktan var. Alınmış 3D view'lar. Tabii bunlar bilgisayar çok güçlü olmadığı için biraz geç açılıyor. Bu tür çalışmalar yapılmış. Başka neyimiz var? Cepheler var. Efendim kesitler var. İki tane kesiti var burada. Şu planda görmek gerekirse bir kesit şurada var. Bir kesit de sağa doğru bakarak şurada bulunmakta. O da şu kesit olsa gerek. Renderinglerde bir takım şeyler yapmış. Burası dediğim gibi bir hangar tipi bir olay. Render şu şeyi görmüştük. İçeriden dış mahal oturma yerleri, mobilyası, ıvırı zıvırı. Bu da içeriden bir render alınmış. Şurası da garden olsa gerek bahçeden. Legend olarak kapıları vermiş. Burada bir sürü schedule var. Mesela her şeyin gösterildiği bir schedule desek çok kategorili. Burada Revit bunları otomatik olarak hesap etmekte. Tabii bu konularla ilgili şeyimiz, video anlatımlarımız başka bir seride olmuştu. Başka neyi var? Şurada iki tane section var. Sheets olarak koymuş bunları. Efendime söyleyeyim. Ve şurada da bir sürü family'ler var. Bizim dediğimiz gibi Furniture'da var. Site'da da bir sürü family olduğunu düşünüyorum. Masaların falan olduğu kısım. Böylece şurada da bir grup var. Grup tasarlanmış. O şekilde gidiyor. Şimdi Şuna baktığımızda gördüğümüz olay temel olarak şu ve bu plan takla atarak böyle gidiyor simetrik olarak. Yani alıp inceleyin. Dediğim gibi eğer bunu kullanmak isterseniz bütün geometriyi silin. Purge Unused yapmadan template olarak şuradan file, save as template olarak giderseniz sizin elinizde bu malzemelerin olduğu bir template dosyası kalmış olur. Söyleyeceklerim bundan ibaret. Güle güle template olarak kullanın Revit'taşlar.